En Leziz Ev Yemekleri mutfağımdan herkese merhaba. Sizler için bugün seçmiş olduğum menü etli lahana sarması. Biz ev hanımları daha çok bugün yemeğimizi yapsak da yarına ne yapacağız diye düşünürüz. O yüzden bu sizin için bir fikir olsun. Yarın siz de etli lahana sarması yapabilirsiniz. Tarifimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olabilir. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız da bildirim seslerini açabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum ve tarifimize geçelim. Öncelikle lahanalarımızı 4-5 parçaya keselim. Orta kısımlarını alalım. Orta kısımlarını haşlamayalım. Çünkü orta kısımları sarılmayacaktır. Kaynar suyumuzu atalım ve 2 dakika bekletip çıkartalım. Çok bekletmeyelim. Lahanalarımız erimesin. Soğuk suyun içine koyup süzelim. Her birini bu işlemi tekrarlayalım ve kenara alalım. 3 adet orta boy soğanımız, baharatlarımızda 3 kaşık kırmızı biberimiz, 1 kaşık karabiberimiz, 1 kaşık toz kırmızı biberimiz, 2 kaşık nanemiz, salça olarak 1 kaşık domates salçamız, 1 kaşık biber salçamız, orta yağlı 300 gram kıymamız ve burada da 2 su bardağı pirincimiz, 1 su bardağı bulgurumuz var. Yıkadım ve süzdüm. Soğanlarımızı doğramakla işe başlayalım. Tavamıza az bir miktarda yağımızı döküp içerisine kıymamızı koyalım ve biraz kavuralım. Bu arada çıkarmış olduğumuz lahanamızın iç kısımlarını ben turşu yaptım. Size de ilerleyen zamanlarda göstereceğim inşallah. Kavurduğumuz kıymamıza soğanımızı ilave edip şöyle karıştıralım. Salçamızı ilave edelim. Yıkamış ve süzmüş olduğumuz bulgur ve pirinç karışımımızı ilave edelim. Burada ben lahanamız büyük olduğu için iki tencere yapmak istedim. Bir tenceresini sarıp buzluğa atmak istiyorum. O yüzden ben çok yapıyorum ama siz bunun yarısını kullanabilirsiniz. Bu verdiğim ölçünün yarısı bir tencere ediyor. 2 kaşık tuzumuzu, tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ettik ve karıştırmaya devam edelim. Bu ön pişirme yapıyoruz arkadaşlar. Biraz kuru hissettiğim için ben biraz sıvı yağ ilave ettim. Baharatlarımızı da ekleyip bir çay bardağı suyumuzu da ekleyip şöyle altı kısık bir şekilde suyunu çekene kadar karıştıralım.
Ocaktan almış olduğumuz dolma içimize şöyle 3 kaşık nar ekşimizi ekleyip biraz da maydanoz ekleyip karıştıralım. İçimiz hazır. Sizlere burada iki çeşit sarma göstermek istiyorum. Birisi bildiğimiz gibi normal sarma şekli. Böyle gördüğünüz gibi. Birisi de şöyle üçgen sarma şekli. Bohça şeklinde sarıyoruz. Böyle uzun olduğu zaman hani araya gitmesin diye lahanamız. Şöyle üçgen sağ sol kapatarak üçgen şekli veriyoruz. Ben ikisinden de yaptım. İki sarma tekniği de çok güzel oluyor ama hangisini tercih ediyorsunuz derseniz ben üçgeni daha çok seviyorum. Tamamen size kalmış. Sarmalarımızın hepsini aynı şekilde sarıyoruz. Size vermiş olduğum bu ölçü tamamen iki tencere için geçerli. Siz bunun yarısını yapabilirsiniz bu ölçünün. Arkadaşlar sizlere lahana sarması ile ilgili bir püf noktası vermek istiyorum. Lahana sarması biliyorsunuz lahana kokuyor yani haşlandığı zaman. O yüzden biz bu kokusunu engellemek için hem lahanamızı önceden haşlayıp sakın dolapta bekletmeyin. Sadece saracağınız zaman haşlayın. Bir ikincisi de lahanayı dondurucuya haşlamadan direkt atıp çıkartıyorlar. Ben onu da denedim arkadaşlar. Kesinlikle onu da denemeyin. Çünkü o da kokuyor. Gerçekten çok kötü oldu. Bu arada lahanalarımızı sardık. Genişçe karnıyarık tenceremize dizdik. Sosu için bir çay bardağı sıvı yağımızı tavamıza alalım. Bir orta boy soğanımızı küçük küçük doğrayıp şöyle pembeleşene kadar kavuralım. Bir yemek kaşığı domates salçamızı, bir tatlı kaşığı da kırmızı biberimizi içine ilave edip sıcak suyumuzu da ilave edip şöyle sosumuzu hazırlayalım ve üzerine dolmalarımızın üzerine dökelim. Burada dikkat etmemiz gereken husus dolmalarımızın hafif üstüne geçecek şekilde suyunu koymamız. Sıcak suyunu koymamız arkadaşlar. Eğer suyunu fazla koyarsak dolmalarımız, lahanalarımız gerçekten çok koku olacaktır. Bu da püf noktası. Bunu da geçmeyelim lütfen. Ve bundan sonra bu aşamadan sonra üzerine sakın su koymayın. Bu su ona yetecektir. Çünkü içini önceden kavurduğumuz için. Üzerine tabak kapatıp kapağını da kapatabiliriz. Lahana sarmamız yaklaşık bir saat kısık ateşte pişti arkadaşlar. O yapmış olduğumuz sostan ve sudan başka su eklemedik. Gördüğünüz gibi harika piştiler. Videolarımı yararlı buluyorsanız lütfen beğeni basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.